Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün özel misafirlerimiz var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Türk Hemşireler Derneği temsilcilerimizle birlikteyiz. Başta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Azize Atlı Özbaş olmak üzere tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. 12 Mayıs ve haftası tüm dünyada Hemşireler Günü olarak kutlanır. Bu yılki temamız ICN, yani Uluslararası Hemşirelik Konseyi tarafından bakımın ekonomik gücü olarak belirlendi. Hasta bakımı, sağlık hizmet sunumunun hızlı ve güvenli iyileşmenin önemli bir bileşenidir. Hasta, tanı ve tedavi süreçleri boyunca ön planda hekimini görür, fakat arkada çalışan çok büyük bir sağlık ordusu vardır. Ki bu ekibin en büyük oranını hemşirelik alır. Tüm dünyada hemşirelerin sağlıkta insan kaynağının en büyük kısmında yer almasının bir nedeni vardır. Bu da tıbbi süreçlerdeki bakım sürecinin öneminden kaynaklanır. Ülkemizde 100 bin kişiye düşen hemşire sayısı sadece 356'dır. Oysa OECD ülkelerinde bu sayı 1002 olarak hesaplanmaktadır. Yaklaşık 3 katı. 39 Avrupa Birliği ve OECD ülkesindeki en düşük sayı maalesef Türkiye'dedir. Bu durum başlı başına hemşireyi tüketen, şiddeti tırmandıran, hastanın bakım sürecini aksatan ve yarattığı ikincil sorunlarla sağlık ekonomisine negatif etki yaratan bir durumdur. Sayısal azlık hemşirenin tükenmişliğini artırarak hemşirelik devir hızını da artırmakta, bu da bir kısır döngüye neden olmaktadır. Sorun sadece sayının azlığı da değildir. Dünyada hemşirelik süreci özel ihtisaslaşma ile giderken ve bu durum maddi ve manevi olarak teşvik edilirken bizde özel ihtisas sahipleri adeta cezalandırılır. Başka meslek gruplarının da görev tanımları eklenir, adeta yıllarca okumanın bedeli tükenmişliğin artması olur. Ülkenin en önemli sorunlarından biri olan eğitim hemşirelerimiz için de geçerlidir. Mezuniyet öncesi ve sonrası eğitimler standart değildir. Eğitim açığı çoğu zaman pratik iş yaşamında ancak kapatılır. Fakat bunun için de hemşireler uzun süre atanmayı bekler. Ülkede bu kadar hemşirelik açığı varken, bakım süreçleri bu kadar aksar iken hemşireler ve aslında birçok sağlık meslek grubu maliyet kalemi olarak görülür.
Oysa bu yılın teması da olan bakımın ekonomik gücü der ki, nitelik ve nicelik olarak ne kadar yüksek ve uluslararası standartlarda hemşireniz olursa hasta bakımınız iyileşmeye katkısı, tıbbi göstergeler o kadar iyi olacak ve sonuçta sağlık ekonomisine geri dönüşü bir o kadar yüksek olacaktır. İyi sağlık için yapılan her 1 dolarlık yatırım, bu konuda yapılmış çok sayıda çalışma var ama en düşük 2-4 dolar arasında geri dönüşe neden olmaktadır. Bazı alanlarda yapılan çok güzel OECD veri tabanından da çektiğimiz çalışmalarda 1 dolarlık yatırımla 7 dolarlık geri dönüş alındığı gözlenmektedir. Tüm bunlar için iyi bir eğitimle hemşirelerimizi güçlendirmeliyiz. Mutlaka çalışma koşullarını iyileştirmeliyiz. Görev tanımlarını net bir şekilde belirlemeli, özlük haklarını iyileştirmeliyiz. Hemşirelerin çok büyük sıkıntısı olan, aile yaşamlarını bozan, ekonomik dengelerini sarsan ve tükenmişliğini artıran 3+1 atama sorunlarına çözüm üretmeliyiz. Bunun için en kısa sürede yetkili kurullara iletmek üzere kanun teklifimizi hazırladık. Önümüzdeki günlerde sunacağız. Ve bunları sağlık hizmetinin tüm basamaklarında yapmalıyız. Birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamaktaki tüm hemşireleri güçlendirmeliyiz. İş barışı çalışma hayatının olmazsa olmazıdır. Bunu asla unutmamalıyız. Fakat en önemlisi, son konuşmamı bitirirken en önemlisi hemşirelerimizin liderlik rollerini, karar alma mekanizmalarında yer almalarını güçlendirmeliyiz. Mesela mecliste çok sayıda hemşire görmeliyiz karar alma mekanizmalarında. Hastanelerde başhekimlik düzeyinde mutlaka karar alma mekanizmalarında başhemşirelik rollerini tekrar geri vermeliyiz. Tüm hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Basın açıklaması için Sayın Azize Başkanıma kürsüyü bırakıyorum. Umarım sağlıklı, hak ettiğinizi aldığınız gelecek bir dünyada hep birlikte çalışmayı diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Vekilim, size tekrar teşekkür ediyorum bu fırsat için. Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer vekillerim, değerli basın mensupları. 12 Mayıs tüm dünyada Hemşireler Günü olarak 59 yıldır kutlanıyor. Biz hemşireler dünyada her yıl 12-18 Mayıs haftasında meslektaşlarımıza, toplumumuza, devletlerimize seslenerek sağlıklı toplumlara ulaşmak için bize düşen ödevlerin, her birimize düşen ödevlerin neler olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Ülkemizde ise bu çağrı 91 yıllık tarihiyle Cumhuriyetimizin ilk sivil toplum kuruluşlarından biri olan Türk Hemşireler Derneği çatısında yapılmakta.
Oraya
Bizler yıllardır seslenişimizde sağlık hizmetinin önemini, sağlık hizmetinin en temel insanlık haklarından biri olduğunu, her bir vatandaşımızın kesintisiz, nitelikli, erişilebilir, karşılayabileceği maliyette sağlık hizmetine erişim hakkı olduğunu, sağlık hizmetlerinin ise %80'inden fazlasının hemşire eliyle sunulduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Birazdan daha iyi. Yoksa
Adil, insan merkezli ve nitelikli bakıma erişmenin, sürdürmenin garantisi bizleriz.
Onu da sattım.
Biz toplumumuza karşı bu sorumluluğumuzun, halkımızın hak ettiği nitelikte bakımı alma sorumluluğumuzun farkındayız diyoruz yıllardır ama engellerimiz var diyoruz. Bu engellerimizi de herkese, her ortamda anlatmaya çalıştık. Herkes bize hak verdi. Sağlık hizmetlerinin bel kemiği hemşireler dediler. Ülkemizin ve dünyanın karşı karşıya kaldığı tüm felaketlerde en önde mücadele ettik. Herkes hakkınız ödenmez dedi. Ancak hemşirelerin nitelikli eğitimi, aldığı eğitime yakışır şekilde çalışması, emeklerinin karşılığını alması, verdikleri hizmetleri yönetebilmesi, karar merciinde yer alması, çalışanların ve emeklilerin insani koşullarda yaşaması için somut bir adım atılmadı. Bu ülkenin imkanlarıyla eğitilmiş tecrübeli meslektaşlarımız, nitelikli hemşirelerimiz, olumsuz çalışma koşulları, aşırı iş yükü, ekonomik zorluklar, baskı, mobbing, şiddet gibi pek çok olumsuzlukla mücadele ederken tükendi. Ya emekli oldu ya da geleceklerini garanti altına alabilmek için başka ülkelere göç etmeye bel bağladı.
Varsa
Bütün dünyada hemşire krizi varken, dünyada en az 30 milyon hemşire açığı varken biz hemşirelerimizi kaybetmeye başladık.
altın
Bütün dünya, alanda otorite olan bütün kurumlar küresel sağlık sorunlarının ötesinden gelebilmede, küresel sağlığa erişmede ve geliştirmede kilit çalışanlar hemşirelerdir derken biz ülkemiz olarak hemşireleri görmedik, duymadık, adlarını anmadık, hak ettiği değeri vermedik. Hemşireleri görünmez ve tükenmez bir kaynak olarak görme hatasına düşmekte ısrar ettik. Ülkemizin hala umudunu ve mücadele gücünü kaybetmeyen hemşireler olarak bugün sizlere yine sesleniyoruz. Kör tarifle görmez, sağır feryatla duymaz, herkes anlayacağı dilden konuşmak gerekir diyoruz. Bugün bu sistemin, bu çağın dilinden konuşuyoruz. Hemşireliğin değerini nitelikli bakıma erişme olarak görüyoruz ama hemşireliğin değeri bundan çok daha fazlası. Hemşirelik işlerine, eğitimine ve liderliğine yatırım yapmak mükemmel bir yatırım getirisi sağlıyor. Yani harcanan her bir lira kendini defalarca amorti ediyor. Hemşireyle yapılan yatırım, hasta sonuçlarının iyileştirilmesi, hastanede yatış sürelerinin kısaltılması, hastanın zarar görmesiyle sonuçlanan hataların azalması başta olmak üzere Pek çok alanda yüksek getirisi olan bir durum. Bilimsel çalışmalar açıkça ortaya koydu ki hemşire yoğunluğundaki %1'lik artışla doğumda beklenen yaşam süresini binde 2 oranında uzatabiliyorsunuz. Küresel hemşire açığının kapatılması küresel beklenen yaşam süresini 3,7 yıl uzatıyor. Ancak bunların tam tersi de doğru. Hemşireliğe gereken değeri vermezseniz, yetersiz finansman sağlamazsanız sağlık sistemleri verimsiz oluyor ve uzun vadede daha pahalıya mal oluyor. Kötü sağlık küresel ekonomiye gayri safi milli hasılanın %15'i olacak şekilde bir külfet getiriyor. Bu Covid'de kaybedilen miktarın 2 ila 5 katı. Zarar gören hastaların tedavisinin doğrudan maliyeti sağlık harcamalarının yaklaşık %13'ünü oluşturuyor. Hemşireliğe, hemşirelerin eğitimine yatırım yapmadıkça, kısa vadedeki maddi kazançlar için sağlık sistemini taşıma suyla döndürmeye çalıştıkça, gerekenden çok daha az sayıda hemşire ile bir hemşireyi hata yapmadan çalışabileceği saatin oldukça üstünde sürelerde çalıştırmaya devam ettikçe, hemşirelik eğitimi olmayan çalışanlara hemşire görev yetki ve sorumluluğunu devretmeye devam ettikçe, bu çalışanları da eğitimlerini almadıkları işlere yönelik istihdam açmaya çalıştıkça, illegal uygulamaları yasallaştırmaya çalıştıkça hemşirelikteki kan kaybının önüne geçmemiz mümkün değil. Bunun önüne geçmek için bir an önce adım atmak gerekiyor ki halkımızı güvence altına alalım, halkımızın sağlığını, ülkemizin geleceğini güvence altına alalım. Toplum sağlığı, ülkemizin ekonomisi, ortak geleceğimiz için, tasarruf için bir an önce hemşireliğe yatırım yapmak durumundayız. Karar vericilere sesleniyoruz. Hemşire istihdamına, hemşirelerin işte tutulmasına, ülkede tutulmasına öncelik veriniz. Hemşirelerin çalışma koşullarını iyileştiriniz. Baskıdan, mobbingden, şiddetten arındırılmış, iş barışı sağlanmış çalışma ortamları için gerekli önlemleri alınız. İçinde hemşirelerin de yer aldığı tüm sağlık çalışanları için adil, insan onuruna yakışan, yaşamı mümkün kılacak bir ödeme sistemi getiriniz. Toplumun sağlık ve bakım gereksinimlerini temel alarak hemşire iç gücü planlamasını yapınız ve gerekli kaynakları sağlayınız. Hemşirelik eğitimine yatırım yapınız. Hemşirelik eğitimindeki niteliği gözetiniz. Hemşirelik mevzuatını uygulayınız, güçlendiriniz. Hemşire rol ve sorumluluklarının tam olarak yerine getirilmesinin önündeki engelleri kaldırınız. Bizler sağlık çalışanıyız, bilim insanıyız, araştırmacıyız, eğitimciyiz, lideriz. Bu alanlarımıza saygı duyunuz ve gerekliliklerini yerine getirmemiz için koşulları oluşturunuz, geliştiriniz. Hemşireliği deneyimli ve güvenilir sesi olarak 91 yıllık tecrübesiyle toplumumuza hak ettiği bakımı sunabilecek nitelikteki bir hemşirelik için mücadele eden derneğimizi sağlık politikalarında aktif rol alması için destekleyiniz. Unutmayınız, hemşire yatırım, geleceğe yatırımdır.
Güçlü ve sürdürülebilir sağlık sistemlerine yatırımdır. Hepimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Gelecekte umutlu günler, mutlu günler için temennilerimi iletiyorum.